Evet, sizlerle sayın seyirciler. Hmm, çok mükemmel bir tasarım var sayın seyirciler, izleyiciler. Gördüğünüz gibi kapağın üstünde Nokia yazıyor. Tuşları falan, yani şimdi bu üretilmiyor artık ama ben yine de tanıtayım alanlar için falan. Hmm, çok güzel bir tasarımı bence var. Gördüğünüz gibi. Menüsüne bakıyoruz. Menüsünde Menüsünde neler var? Menüsünde rehber, müzik, galeri. Çok güzel bir çekim kalitesi var. Şimdi göstereceğim. Çok güzel bir çekim kalitesi. Kamerayı şuradan açıyorsunuz. Bakın şuradan. Şu kol, bir tane kol var. Onu aşağı indirdiğinizde gördüğünüz gibi kameranın yuvası açılmış oluyor. Şunu yukarı kaldırdığınızda da yuvası göz yardımıyla kapanmış oluyor. Evet, neyse. Kamera kısmına geçelim. Mesela ben nereye çekeyim? Yatağa çekelim. Şey alalım. Gördüğünüz gibi buralarda seçenekler var. Seçenekleri şu tuşla seçip yapabiliyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz gibi şu tuş. Şu tuşa basarak bir fotoğraf çekmiş oluyoruz. Fotoğraf burada gördüğünüz gibi çok net ve güzel çekiyor. Çok net. Çıkalım, galeriye geçelim isterseniz. Nasıl çekmişiz görelim.
Abicim.
Gördüğünüz gibi çok mükemmel bir çekim kalitesi var. Ama tabii ben bulanık çekmişim.
Abi.
Neyse, tamam.
Abicim.
Sus. Gördüğünüz gibi tasarım ön kamerası var. Bazı uygulamalı telefonlarda yok. Sesi. Burada da sesi. Kulaklık yeri. Şey yeri burası. Burası bilgisayar. Şurası. Şurası bilgisayar bağlantı yeri. Şurası gördüğünüz gibi. Şurasını şarj yeri, ince şarj. Burası dediğim gibi kamera çekim. Burası gale, buraya, buraya bastığınızda galeriye geçiyor. Şuradan ses açıp kapayabiliyorsunuz.
Başka özelliği bulunamıyor. Şu şöyle bir şey var. Pili var arkadaşlar. Oyun yükleyebiliyorsunuz. Bluetooth var, Wi-Fi'si var, modem diye bir şey var. Ayarla, ayarlarda modem diye bir şey var. Öyle yani kızaklı gördüğünüz gibi bakın. Kızakken bu kadar kalınlıksa kıza açtığınızda çok ince bir tasarım oluyor. Mesela bakın böyle burası arkaya doğru gitmiş. Ha, yani öyle. Bir sonraki videomuzda Samsung Galaxy Ace telefon telefonumuzu tanıtmak üzere görüşürüz.